İşlenen fiillerin neticesini bir cümleyle, hatta bir kelimeyle ifade et derseniz bana hiç tereddütsüz soykırım. Kitle imha silahlarına sahip olan bir devlet sivil bir halkı kadınıyla, çocuğuyla, hatta bitkileriyle yok etmek istiyor.
Bu dört maddenin dördünde bu kadar işleyen bir işgalci İsrail varken, yani kendilerine başvurulmasını mı bekliyor Uluslararası Ceza Mahkemesi? Yani herhangi birisi başvurmamış olsaydı ya da herhangi bir devlet, Uluslararası Ceza Mahkemesi sessiz mi kalacaktı?
Eğer onlara baskı yapılırsa o baskının neticesinde neler olabilecekken olamadığını da birlikte izlemiş olacağız.
Bu tüm baskılara rağmen eğer ki Netanyahu savaş suçlusu ilan edilirse Netanyahu'yu nasıl bir son bekliyor?
Bu insanlar, bu suçlardan mahkum olmuş insanlar dünya kendilerine dar olacaktır. Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcılığı ciddi bir soruşturma yaptığı intibanı verse dünya kamuoyuna, ben İsrailli yetkililerin geri adım atacağı kanaatindeyim. Biz Müslümanız. Eğer bir gün Yahudi çocukları, Yahudi bebekleri katledilirse bombalarla, biz onların haklarını da savunuruz.
Evet, bugün İstanbul 2 Nolu Baro Başkanı Avukat Yasin Şamlı Hocam'la birlikteyiz. Kendisi işgalci İsrail'in Filistinlere yönelik soykırımını belgelerle Lahey'e taşıdı. Kendisinin bu işin detaylarını anlatacak bizlere. Belgelerde neler yer aldığını konuşmuş olacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizler işgalci İsrail'in Filistinlere yönelik soykırımına karşı bir hukukçu olarak Lahey'e gittiniz ve orada belgelerle bunu anlattınız. O belgelerde neler yer alıyor, o süreçler nasıl oldu sizden bir dinleyelim.
Teşekkür ederim. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Gazze'de şu anda gerçekten bir insanlık dramı yaşanıyor. İfade ettiğiniz gibi biz de Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'ne taşıdık. Dosyalarla gittik, başvuruda bulunduk. Doğrusu ben şöyle düşünüyorum. Biz bütün insanlığın vicdanını temsilen oraya gittik. İstanbul İkinoğlu Barosu olarak gittik ama bütün insanlığın vicdanını temsilen gittik. Gerçekten korkunç bir katliam yapılıyor. Şu ana kadar katledilen insan sayısı 18 bini aştı ki bunların büyük bir çoğunluğu kadınlar, çocuklar ve siviller. Yani işte şurada görüldüğü gibi bombalarla siviller katlediliyor ve bunların 2000'in üzerinde de şu şekilde çocuklar. Şimdi dolayısıyla bu katliam devam ediyor. Buna ne yapabiliriz bir hukukçu olarak diye arkadaşlarımızla oturduk, istişare ettik. En azından Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'ne bir başvuru yapabiliriz dedik. Bunun hazırlığını yaptık. Daha sonra meslektaşlarımıza böyle bir başvuru yapacağımızı duyurduk. 60 sayfadan ibaret dilekçemizi hazırladık. Dilekçemizin mahiyeti Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yapısı, statüsü, işte yargıladığı suçlar nelerdir? Burada insanlığa karşı suç, savaş suçları ve soykırım suçu, saldırı suçu işleniyor mu? Bunları tartıştık. İşte şu ana kadar kurulan uluslararası ceza mahkemelerinin içtihatlarını örnek olarak dilekçemizde zikrettik. Yani hangi fiiller işlenirse bunlar soykırım olur, hangi fiiller işlenirse insanlığa karşı suç olur, hangi fiiller işlenirse savaş suçu olur, hangi fiiller işlenirse saldırı suçu olur. Bunların hepsini dilekçemizde doktriner anlamda irdelemiş olduk. Daha sonra Gazze'de yaşananları anlattık. Bunu 3 klasörde delilimiz var. Bu delilleri ekledik dilekçemize. Delillerimizin içerisinde neler bulunuyor? Birinci olarak bizim basından bizatihi Gazze'de bulunan muhabirlerin şahit olduğu fiiller, suçlar, bombalamalara dair deliller elde ettik. İkinci olarak Gazze'den Türkiye'ye yaralı olarak gelen mağdurların, yaralıların ifadelerini noter huzurunda onların şahitliklerini aldık. Noter hem o videoyu, şahitlik videolarını ve hem de beyanlarını tasdik etmiş oldu. Üçüncü olarak da o yaralıların Gazze'de yaşayan tanıdıkları, akrabalarının bizzat şahitliklerini yine noter huzurunda görüntülü olarak kaydettik. Bütün bunları tasnif ederek Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne götürdük. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bu işin başında olan savcıyla görüştük. Dilekçemizin mahiyetini, delillerimizi kendilerine anlattık. Onlar da çalışma usullerini bize anlattılar, söylediler. Ama şu intibayı edindik. Doğrusu şu ana kadar yapılan başvuruların içinde en delilli ve en dikkate alınacak başvuru bizim başvurumuz olduğunu hissettik. Ondan sonra Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki görüşmelerimizden sonra Cenevre'ye geçtik. Orada da Birleşmiş Milletler'in çeşitli birimleriyle görüştük. Bunlardan birinci olarak işte yerlerinden edilen insanların sorunlarıyla ilgilenen birimle görüştük. Orada bu başvurumuzu, mahiyetini ifade ettik. Daha sonra da Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nde Filistin soruşturmasının başında olan hukukçu ile görüştük. Ona da başvurumuzu, delillerimizi, delillerimizin mahiyetini, başvurumuzun mahiyetini anlattık ve bu başvurularımızı yaptık. Biraz önce ifade ettiğim gibi bu bizim hukukçuluğumuzun ve insanlığımızın bir gereği ve oraya bütün insanlığın ortak vicdanını temsilen bu başvuruyu yaptık. Ben Eğer hukuk işletilebilirse, hukukçular görevlerini serbestçe icra edebilirse, burada insanlığa karşı suç işleyenlerin, savaş suçu işleyenlerin ve nitekim soykırım suçu işleyenlerin yargılanacağını ve hak ettikleri cezayı alacaklarını düşünüyorum. Benim kanaatimi sorarsanız Gazze'de işlenen fiiller tamamen soykırım ile ifade edilebilir. Soykırımdan başka bir kavramla ifade edilemez. Gerçekten orada Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargı yetkisine giren 4 suç, 4'ü birden işleniyor. Yani saldırı suçu da işleniyor, savaş suçu da işleniyor, insanlığa karşı suçlar da işleniyor. Ama oradaki işlenen fiillerin neticesini bir cümleyle, hatta bir kelimeyle ifade et derseniz bana hiç tereddütsüz soykırım derim. Çünkü orada ifade edildiği gibi bir iki devlet arasında bir savaş yok. Denk güçler arasında bir savaş yok. Yasak silahlar kullanılarak, yasak bombalar kullanılarak gerçekten siviller toptan yok edilmeye çalışılıyor. Bu 18 bin kişinin içerisinde, katledilen 18 bin kişinin içerisinde büyük bir çoğunluğunu, %70'ini çocuklar ve kadınlar oluşturuyor. Dolayısıyla burada iki devlet arasında bir mücadeleden, bir savaştan bahsedilmesi mümkün değil. Burada eğer bu literatürü, savaş literatürünü kullanacak isek, burada söyleyeceğimiz bir devlet, kitle imha silahlarına sahip olan bir devlet, sivil bir halkı kadınıyla, çocuğuyla, hatta bitkileriyle yok etmek istiyor ve yapılan fiiller de bunu gösteriyor. Yani 18 bin kişinin, katledilen 18 bin kişinin %70'i çocuklar ve kadınlarsa, ki bunları sizler basın kuruluşları birebir her gün ekranlara getiriyor. Bunun tek adı insanlığa karşı suçtur ve soykırımdır.
Evet. Şimdi siz de çok kapsamlı bir dosyayla gitmişsiniz. Görsel olarak olsun bu 4 maddeyi de içerisinde kapsayabilecek, soykırım denilebilecek bütün aslında deliller burada var. Peki aklımıza şu geliyor, yani bu 4 maddenin 4'ünde bu kadar işleyen bir işgalci İsrail varken, yani kendilerine başvurulmasını mı bekliyor Uluslararası Ceza Mahkemesi? Yani herhangi birisi başvurmamış olsaydı ya da herhangi bir devlet, Uluslararası Ceza Mahkemesi sessiz mi kalacaktı?
Şimdi teorik olarak önce şunu ifade edeyim. Uluslararası Ceza Mahkemesi nasıl harekete geçer sorusuna verilecek cevap şu.
Birinci olarak üye devletler başvuruda bulunup dava açabilirler, soruşturma açılmasını talep edebilirler. Bir de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Bunun dışında oraya kişiler veya sivil toplum kuruluşları ihbarda bulunabilirler. Bir suçu ihbar edebilirler. O şekilde harekete geçebilir. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcısı resen de harekete geçip soruşturma yapabilir. Sorduğunuz soru, evet, hiçbir ihbar olmasa da orada bütün dünyanın basın yayın organları orada bir soykırım işlendiğini gün be gün, her gün kaç çocuk katledildiğini, kaç sivil katledildiğini, kaç kadın katledildiğini bildiriyor. Dolayısıyla burada Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kendiliğinden de harekete geçmesi gerekir. Nitekim Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcısı Refah Sınır Kapısı'na gitti. Orada bir açıklama yaptı. Aslında ben orada onların da insani yönlerinin ağır bastığını, insani, vicdani ve hukukçu yönlerinin ağır bastığını, o anlamda da harekete geçtiklerini, bir şeyler yapmak istediklerini o görüşmelerde gördüm. Ama Amerika Birleşik Devletleri mahkemeye doğrudan veya dolaylı olarak baskı yapar mı? Baskı yaparsa bu nasıl bir sonuç verir? Bu ciddi bir soru işareti. Ama benim hukukçu kimliğime, insani, vicdani yönüme sorarsanız ben şunu söylerim. Bir hukukçunun yetişme tarzı itibariyle, hukuk nosyonu itibariyle gözetmesi gereken tek şey vardır. O da adalettir. Dolayısıyla kendisine yapılan bir baskıyı reddedebiliyorsa bir insan hukukçudur. O baskının altında ezilmiyorsa, hukukçuluğunun gereğini yapıyorsa gerçek anlamda hukukçudur. Ben bu anlamda Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin gerekenleri yapacağını ve bu anlamda da ilerleme kaydedileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi eğer onlara baskı yapılırsa o baskının neticesinde neler olabilecekken olamadığını da birlikte izlemiş olacağız. Bütün dünyanın gözü önünde çünkü bu katliam, bu soykırım, bu insanlığa karşı suçlar işleniyor. Bu hukuk kurumlarının da nasıl bir tavır takındıklarını gene bütün dünyadaki insanlar görmüş olacağız, şahit olmuş olacağız.
Evet, aslında Uluslararası Ceza Mahkemesi de daha öncelerinde de eleştirilerin hedefi olmuş. Afrika'daki insanlara karşı yapmış olduğu ayrımcı politikadan dolayı diye düşünülüyor ve Amerika'nın da üzerinde baskısından kaynaklı olduğu söyleniyor ki İsrail-Filistin meselesine de çok karışmaması için aslında bir nevi tehdit ediliyor. Aslında kendisi de bir baskı altında gibi geliyor. Hani baktığımız zamanda da şunu görüyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kendini koruyabileceği bir polisi vesairesi yok. Yani bu durumda da aslında kendi hür iradesiyle de bir karar söz konusu olamayabilir, değil mi? Ama bu tüm baskılara rağmen eğer ki Netanyahu savaş suçlusu ilan edilirse Netanyahu'yu nasıl bir son bekliyor? Nasıl bir ya da süreç bekliyor diyelim?
Şimdi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bir kolluk gücü olmadığı doğru. Ama Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargılama yapıp da vereceği kararlar dünya kamuoyu anlamında çok çok önemli. Yani mesela Türkiye'de Mavi Marmara olayından sonra Türk Milli Mahkemesi'nde, yerel mahkemesinde, İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir yakalama kararı çıkmıştı İsrailli yetkililerle ilgili. Biz bunun ne kadar etkin olduğunu gördük. Sonuç itibariyle İsrail Türkiye ile anlaşmak zorunda kaldı. Dolayısıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi eğer bir karar verirse bu soykırım suçu işleyenlerin bu soykırım suçu işlediğini tespit eder, onları bu suçtan dolayı mahkum ederse bir polis kuvvetinin, bir kolluk kuvvetinin onları yakalamasına gerek yok. Bunlar sonuçlarını hukuk aleminde doğuracaktır ve bu insanlar, bu suçlardan mahkum olmuş insanlar dünya kendilerine dar olacaktır. Belki kendi devletleri yeri gelecek ki onları teslim edecektir. Etmeyecekse bile kendi ülkeleri kendilerine hapishane olacaktır. Yani netice itibariyle böyle ama ben şunu daha çok önemsiyorum. Yani neticeden ziyade hukukçu kimliğinin gereğini yerine getirebilecek mi, yapabilecek mi? Uluslararası Ceza Mahkemesi bu yargılamayı yapıp o kararı verebilecek mi? Benim için bu çok daha önemli. Tabii ki adaletin yerine gelmesi, mahkemelerin kararlarının infaz edilmesi önemlidir. Ama o mahkemelerin hukukun gereğini, adaletin gereğinin ne olduğunu kararlarıyla ortaya koyması da çok önemlidir. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden doğrusu bizim beklediğimiz budur.
Evet, orada da zaten diyorsunuz ki daha beklemediğim bir muameleyle karşılaştım. Sizin dosyanızın çok daha delilli olduğunu söylüyorlar. Peki şunu da merak ediyorum. Siz bu şekilde bir muameleyle karşılaşırken Türkiye'de hukukçular açısından nasıl bir destek gördünüz? Ya da yeterli desteği görebildiniz mi?
Kesinlikle gördük. Bu anlamda gönlüm çok rahat. Biz meslektaşlarımıza ilan ettikten sonra çok kısa bir sürede 3061 hukukçu, meslektaşımız avukat, bunun dışında avukat olmayan hukukçular da var. İmza verdiler ve bizim bu başvurumuzu desteklediler. Hala bugün arkadaşlar bana ifade ettiler. Bu başvurumuza destek veren imzalar geliyor. Daha sonra bu imzaları gene Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne göndereceğiz. Yani meslektaşlarımız hala imza vermeye devam ediyorlar. Bize imzalarını gönderebilirler.
Güncelli bir şekilde gidebiliyor yani.
Çünkü tabii çünkü biz orada da ifade ettik, başvurumuzu biz yapıyoruz. Delillerimizi 3 klasör şeklinde ibraz ediyoruz ama bu suç işlenmeye devam ediyor. Dolayısıyla suçun delilleri her gün artıyor, gün be gün artıyor. O delilleri de biz toplayıp göndereceğiz. Belki ek beyanlar göndereceğiz. Bu ek gönderilerimizle birlikte yeni gelen meslektaşlarımızın imzalarını da dilekçelerini de göndereceğiz. Ben öyle tahmin ediyorum ki belki bu sayı 3500'ü 4000'i bulacaktır. Dolayısıyla meslektaşlarımıza ben bu vesileyle de tekrar teşekkür ediyorum. Bu başvurumuza destek veren meslektaşlarımıza da tekraren teşekkür ediyorum.
Hala geç kalmış da değiller yani hala desteklerini de sürdürebilirler.
Kesinlikle. Kesinlikle, evet.
Peki şunu da merak ediyorum. Siz başvurdunuz. Aynı şekilde avukatlardan da destek aldığınız zaman bunu iletiyorsunuz güncelli bir şekilde. Peki bu ne zaman sonuç verecek? Yani nasıl bir süreç takip ediyor? Siz burada başvurunuzu yaptınız. Yani şu anda da hala soykırım devam ediyor. Bunun neticelenmesi için ne kadar bir süre lazım?
Bu tamamen Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin önce savcılığının sonra da mahkemenin çalışma usulü ve hızıyla alakalı bir şey. Ben şuna inanıyorum. Uluslararası Ceza Mahkemesi başsavcılığı ciddi bir soruşturma yaptığı intibanı verse dünya kamuoyuna, ben İsrailli yetkililerin geri adım atacağı kanaatindeyim. Çünkü bu yargılamaların neticeleri çok ciddi olacaktır. Bir de biraz önce ifade ettiğim gibi bütün dünyanın, yani 8 milyar insanın gözü önünde bu soykırım işleniyor. O bakımdan da bunun yani saklanacak, gizlenecek bir yönü yok. Deliller çok ortada. Yani bebek Ölümleriyle, bebek cesetleriyle, çocuk cesetleriyle karşılaşıyoruz her gün ama her gün. Dolayısıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi eğer bu anlamda etkili bir soruşturmaya başlarsa ben bu katliamı yapanların, bu suçları işleyenlerin geri adım atacakları kanaatindeyim. Ha bu ne zaman yapılır diye sorarsanız dediğim gibi tamamen onların hukuk anlayışlarına, hukukçu nosyonlarına ve iş görme tarzlarına, hızlarına bağlı bir şey.
Programımızın sonuna geliyoruz ama burada benim merak ettiğim, şimdi dosyalardan fotoğraflara tekrardan şöyle bir bakacak olursak, burada kendi ajansımızdan da görüntüler var. Onları bir gösterebilir miyiz? Bizzat sahadan muhabirlerin.
Tabii ki mesela şu bombalamalar, yani burada bunu şunun için gösteriyorum. Bu tür bombalamalarda sivil ayrımı yapamazsınız. Yani bu bombayı atanlar işte burada sivilleri biz öldürmeyelim, savaştığımız insanları öldürelim diye bir ayrım yapma imkanları olamaz. Bunlar, yani bu saldırıların mahiyetleri ki neticesi de bu, çocuklar ölüyor. Bu işte yani burada örnek olarak gösterdiğim birkaç fotoğraf ama binlerce bu şekilde fotoğraf var. Saldırıların mahiyeti, kullanılan bombalar, kullanılan silahlar, bunlar aslında bu saldırıyı yapanların ceza hukuku literatürü anlamında söylersek kastlarını da gösteriyor. Yani bunların kastları orada savaşmak istediği insanları öldürmek değil, herkesi öldürmek. Yani oradaki sivilleri, çocukları, kadınları, herkesi öldürmek. Çünkü bu saldırıların mahiyeti bize net olarak onu gösteriyor. Yalnız saldırıların mahiyeti de değil, İsrailli yetkililerin açıklamaları da bunu gösteriyor. Yani biz orada hayvansı insanlarla mücadele ediyoruz beyanları. İşte hepsini öldüreceğiz beyanları. Kutsal kitaplarına atıf yaparak işte onların kadınlarını, çocuklarını, hayvanlarını öldürün beyanları, bu soykırımın orada iradi olarak, bilinçli olarak işlendiğini gösteriyor. Bizim delillerimiz arasında, bu bahsettiğim biraz önce deliller arasında faillerin beyanları da var. Onları da ekledik. Çünkü suçun manevi unsuru anlamında faillerin iradeleri, kastları da önemli. Bu kast da orada Soykırım yapılmak istendiğini, insanlığa karşı suçlar işlendiğini ve savaş suçları işlendiğini dediğim gibi hem fiillerle hem de iradeleriyle net olarak ortaya koyduklarını görmüş oluyoruz.
Evet. Ki tarihteki ilk yargılama da Nazilere yapılmış, Yahudilere karşı yapmış oldukları soykırım sebebiyle diye. Baktığımız zaman bunun üzerine kalkıp da soykırım yapmamaları gerekirken, tarihte bu şekilde bir mahkeme kurulurken şimdi aynı mahkeme kendileri için kuruluyor. Yani tarihin farklı bir şekilde tekerrürünü görüyoruz. Ama inşallah da bu soykırımlar son bulur diye umuyoruz. Bu hukuksal olarak mücadelenize de diğer hukukçuların da aynı şekilde destekle bir yanıt bulabilmesini de hepimiz de istiyoruz tabii ki de. Şimdi programımızın sonuna geliyoruz yavaş yavaş hocam. Sizin söylemek istedikleriniz var mı?
Şunu ifade etmek isterim bu sorunuz üzerine. Biz Müslümanız. Eğer bir gün Yahudi çocukları, Yahudi bebekleri katledilirse bombalarla biz onların haklarını da savunuruz. Dün yaptığımız gibi, dün Yahudiler soykırıma uğradıklarında biz, bizim milletimiz, bizim dedelerimiz onlara kucaklarını açtı. Onları ölümden, soykırımdan kurtardı. Bugün ifade ettiğiniz gibi onlar o gün uğradıkları soykırımı bugün Gazze'lilere, Filistinlilere yapıyorlar. Ama bizim farkımız da bu. Biz Müslümanız. Eğer bir gün Yahudiler, Yahudilerin çocukları bir soykırıma uğrarsa biz onların da haklarını savunuruz. Çünkü Allah bize adil olmamızı emrediyor. Yalnız Müslümanlara karşı değil, bütün insanlara karşı, bütün hak sahiplerine karşı, bu insan da olmayabilir, bir hayvan da olabilir hak sahibi. Allah bize adaleti emrediyor. Dediğim gibi bir gün Yahudi çocukları katledilirse, Yahudi kadınları katledilirse biz onların da haklarını savunuruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, işgalci İsrail'in Filistinlere yönelik soykırımına dair Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurarak belgeleriyle anlatan Avukat Yasin Şamlı hocamla birlikteydik bugün. Bir sonraki programda görüşmek üzere.